Alan. Çünkü dedik ya, burası artık son nokta düşünün. Oradan sonra artık bir mezuniyet var, bir kuvvet alma var, bir kuvvetli olma var, bir güç var. Bunun sahibi olmasın diye Müslüman, şeytan var gücüyle olmadık şekilde karşımıza çıkıyor. Olmadık şeylerle karşımıza çıkıyor. Böyle bir yol, böyle bir alandan bahsediyoruz. Allah fark ettirsin.
Amin.
Allah hissettirsin.
Amin.
Allah onların cümle tuzaklarından Müslümanı korusun, muhafaza etsin.
Amin.
Evet. Nelerden çıkıyor ama ya. Her tarafı kullanıyor. Takva yoluna giren, düşen bir Müslüman her yerden imtihan beklesin. Her yerden oğul, evlat, kız, çocuk, gelin, damat, anne, baba, kaynana, kayınvalide. Bu ilk halka, sonrası da var. Her şeyden bekle. Girdin ya bu yola. Allah kulunun imanını sadece ziyadeleştirip kendine bağlıyor. O kuvvetli yolda, o kuvvet alanında kuvvetlendirmesi Allah'ın böyle. Kul da bu imtihanları teker teker, teker teker, teker teker aşarak ya da çifter çifter aşarak imanını kuvvetlendiriyor. O yolda yürüyor. Ne oluyor sonra? Kulun imanıyla Rabbi baş başa kalıyor. Yani kul ve Allah arasında bir şey kalmıyor artık. Hiçbir sevgi, muhabbet, öfke, kin, kavga, gürültü, patırtı, savaş, hiçbir şey yok. Allah var, kul var. Rabbi var, yaradan var, yaratılan var. İşte böyle kuvvetli bir yolda Müslümanın, inananın, iman edenin kuvvetlenmesini ister mi şeytan zalim? Her yerden dalıyor. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Ayet-i kerime var. Bu böyle bir tespit bizim değil. Allah bunu Kur'an'da belirtmiş. Biz sizleri bazen, kimi zaman mallarınızla, canlarınızla, evlatlarınızla, dünyadaki olan her şeyinizle, hayatınızdaki her şeyle imtihan ederiz diyor Allah. İşte bu imtihanın vesilesi kulun kuvvetlenmesi. Dedik ya, bundan önceki biz birkaç sohbette, Kul aklını kullanırsa bu mücadeledeki bazı sıkıntılı haller bile kulun güçlenmesine sebep olur. Oradaki sebatı, oradaki pişmanlığı, oradaki sabrı kulu güçlendirir. Rabbinin verdiği iman kulda ziyadeleşirse kul Allah'a yaklaşıyor demektir. Rabbim bizi kendine yaklaştırsın.
Amin.
E Allah'a yaklaşmanın da çeşitli çeşitli halleri var. Zorlukları var. İmtihanları var. Cümle sınavlarımızda bize yardım et ya Rabbi.
Amin.
Biz bilemeyiz, sen bildir ya Rabbi.
Amin.
Biz anlamayız, anlayamayız, sen anlat ya Rabbi.
Amin.
Evet, yola gidenler hayırlı yollar olsun. İstirahat edenlere hayırlı istirahatler olsun. İşe güce gidenlere Allah hayırlı işler versin. Allah hepinizden razı olsun. Duadan unutmayın. Allah'a emanet olun.